Biz 15 yaşındayken en büyük yanlışımız okulu asıp internet kafeye gidip oyun oynamaktı. Şimdi çocuklara bakıyorsun. Bir racon kesiyorlar. Kime kestikleri belli değil. Bir havalara girmişler. Kime neyi kanıtlama çabalarındalar belli değil. İzledikleri dizilerden etkileniyorlar. Şu bu. Şimdi diyeceksiniz ki dizileri mi kapatalım, ne yapalım, neyle alakalı? Bizim zamanımızda da diziler vardı. Biz hiçbir şeyden etkilenmedik kardeşim. Bunun tek sebebi eğitimsizlik ve ailelerin bu çocuklara karşı yeterince üzerine düşeni yapmamaları ve yaptıkları. Bu çocuklar nasıl bu şekilde yetiştirilebiliyor? Nasıl bu şekilde kinle, nefretle doldurularak nasıl bu şekilde olmalarına izin veriyor? Bu çocukların alması gereken cezanın 10 katını aileleri de almaları lazım. Evet, dünyaya öyle bir tane çocuk getirip peydahlamakla, dışarıya bırakmakla olmuyor. Dünyaya böyle 10 tane, 15 tane çocuk yapıp fazla fazla neslimizi çoğaltalım, sayı olarak üstün olalım, millete hırgür çıkarsınlar, ne yaparlarsa yapsınlar diye böyle kinle, nefretle büyüterek bu işler olmuyor. Zamanı gelir, adalet sistemi de değişir. Bu ülkedeki mevkiye sahip olan insanlar daha farklı kararlar alırlar. Bu insanlar da değişir, daha farklı isimler gelir. Ve o zaman sizin adalete ihtiyacınız olduğunda siz de adalet bulamazsınız. Ondan sonra ağlamaya sızlamaya başlarsınız. Bize böyle yaptılar, bizim şuramızı yıktılar, şuramızı mahvettiler. Biz de mahvettiler, yok soyumuza bilmem ne yaptılar, şunlar bunlar oldu. Bu çocukları, kendi çocuklarınızı kinle, nefretle nasıl büyüttüğünüzü, nasıl düşman olarak yetiştirdiğinizi çok iyi biliyoruz. Biz artık 15 yaşındaki çocukların birbirlerini öldürmelerinin haberlerini duymaya alışmak istemiyoruz. Buna alıştırılmak da istemiyoruz. Bu yüzden bas bas bağıracağız. Elimizden geldiğince susmayacağız. Gündemi değiştirmelerine izin vermeyeceğiz. Artık bu ülkenin başında Eğitim Bakanı mıdır? Aile Çocuk İlişkileri Bakanı mıdır? Güvenlik bilmem nesi midir? Ya biz bu adamlara vergilerimizle paralar ödemiyor muyuz? Biz bu adamları kendilerimiz seçerek bir yerlere getirmiyor muyuz? Kardeşim, aynı şey senin evladının başına gelse duygusal olarak nasıl bir karar vereceksin? Ya da çok büyük bir mevkideki ya da çok affedersin taşaklı bir adamın çocuğuna böyle bir şey yapsanız sizin kökünüzü kazırlar, soyunuzu gidip böyle el alemin mazlum çoluğuna çocuğuna bir şeyler yapıyorsunuz. Kendinizde öyle güç buluyorsunuz. Bu sözüm bu çocukların ailelerine. Bir de adliye makamlarında bu çocukların aileleri hem suçlular hem güçlüler. Bas bas bağırıyorlar. Nasıl bağırabiliyorlar? Nasıl emniyet güçleri buna izin veriyor? Nasıl oradaki güvenlik güçleri buna izin veriyor? Kim bunlara bu yetkiyi veriyor ya? Kim bunlara bu yüzü veriyor? Benim çocuğum kalkacak birinin canını alacak 10 yaşında, 15 yaşında ve ben gideceğim adliye makamlarında onun lehine sloganlar atacağım, attırtacağım kendi akrabalarıma. Bu nasıl bir bu nasıl bir hayırdır, bu nasıl bir Yani böyle insanlar nasıl var olabilirler ve böyle insanlarla nasıl aynı topraklar üzerinde yaşıyor olabiliriz? Ve yine nasıl bir adalet sistemi bunlara göz yumar, bunu yapmalarına izin verir? Güvenliğimiz kesinlikle yok. Çocuklarımızın güvenliği yok, kendi güvenliğimiz yok, sokakta kimsenin güvenliği yok. Biz seçtiğimiz insanlar tarafından güvenliksiz bir şekilde bırakılmış durumdayız. Güvencemiz yok. Biz kime güveneceğiz o zaman? Herkes kendi adaletini mi kessin? Siz adalet getirmeyecekseniz, siz adaletten sorumlu değilseniz insanlar ne yapsın istiyorsunuz? İnsanların işini soğuması için artık herkes kendi adaletini kendi mi kessin istiyorsunuz? İnsanlar böyle düşünmeye başladı artık. Herkes bu kanıya varmaya başlıyor. Zaten siz de yoksa bunun olmasını mı istiyorsunuz? İnsanlar bizim adaletimizden bıksınlar. Bizim adaletsizliğimizle gidip kendi işlerini soğutmak için kendileri adalet kessinler. Bunu mu yapmaya çalışıyorsunuz? Amaç ne? Ayrıca artık dini inancınız ne olursa olsun, karmaya mı inanırsınız, farklı bir inanca mı inanırsınız, Allah mı dersiniz, God, Tanrı ne derseniz deyin, neye inanırsanız inanın. Bir gün döner dolaşır, bunun bedelini illaki ödersiniz. Ve gerçekten bir gün makam sahibi, güç sahibi birisinin çocuğunun başına böyle bir şey gelirse, onu yapan çocuğa ve o çocuğun ailesine, sülalesine bir daha ulaşamazlar büyük ihtimalle. Sülalesini kazırlar. Ve ayrıca çok fazla bir şey istemiyoruz. Adalet yalnızca böyle güç, makam sahibi olan, adı sana olan insanlara işlesin istemiyoruz. Hepimize işlesin, herkese eşit olarak işlesin istiyoruz. Derdimiz bu, gayemiz bu. Ama olmayacağını da biliyoruz. Biz sabahtan akşama kadar konuşalım. Bazı şeyler boşa, havaya. İnsanların birbirine bu şekilde girmesine göz yumuluyor. Dışarıdan objektif olarak bakıldığı zaman, büyük resmi görmeye çalıştığımız zaman zaten toplum özellikle eğitim açısından bitirilmiş durumda. Bilerek cahil bırakılıyor. İnsanlar birbirlerine düşman olarak yetiştiriliyor. Birbirlerine kin ve nefret besleyerek yetiştiriliyor. Özellikle bir takım etnik kökene sahip olan insanlar diğerlerinden nefret ederek büyütülüyor. Çocuklarını bu şekilde kin ve nefretle büyütüyorlar. Özellikle bilerek 10-15 tane çocuk yapıyorlar ve bir tanesini böyle kurban etmekten çekinmiyorlar. Bu olay maalesef ki ilk değildi ve yine maalesef ki büyük ihtimalle de son olmayacak. Ama bir gün bir baba sırf kendi oğlunun ya da evladının, kızının canı alındığı için artık gözünü karartıp gidip o çocuğu, o çocuğun ailesini bütün kazırsa kimse çıkıp şaşırmasın ve kimse çıkıp o adamı da suçlamasın. Kimse çıkıp demesin bu adam niye böyle yaptı. Çünkü bu adalet sisteminin içerisinde artık insanlara başka çare, başka çıkar yol bırakmıyorlar. Yani insanlar artık bunu yapacaklar ve bir gün bu gerçekleşirse kimse şaşırmasın. Yanlış anlaşılmasın. Ben burada kimseye akıl vermiyorum ya da ben burada kimseye Doğrusu budur demiyorum. Tabii ki de yapılmaması gereken bir şey. Ama bir gün bu olay yaşanırsa diyorum, kimse de şaşırmasın. Genç kardeşlerime, okula giden kardeşlerime verebileceğim tavsiye, şu an yapabileceğiniz tek şey birbirinize sahip çıkmak. Bu hırtlardan kendinizi ayrıştırmak, kendi topluluğunuzu oluşturmanız, kendi gruplarınızı kurmanız, kendi içinizde birbirinize sahip çıkmanız. Birlikten kuvvet doğar. Birbirinize sahip çıkın, birbirinizin yanında olun. Böyle şeylerin olmaması için elinizden geldiğince bir olun, birlik olun, dayanışma içerisinde olun. Kızı erkeği yok. Güçlü olmak zorundasınız. Ayık olmak zorundasınız. Etrafınızda bu tarz olan hırtlar kendilerini bu davranışlarla böyle övgüyle överler. Kendilerine ekstra makam sahibi, ekstra bir güç gösterisi yaptıklarını zannederler. Bunun doğru bir şey olmadığını, bunun havalı olmadığını, özellikle kızlar, erkekler için böyle şeylerin aslında havalı olan şeyler olmadığını belli etmeleri lazım. Kızlara da büyük sorumluluk düşüyor. Genç kızlar şimdi gidiyorlar böyle mafya tarzı erkeklerden, onlardan medet umuyorlar. Onların davranışlarını sanki çok güzel şeymiş gibi onlardan etkileniyorlar. Bunlar da gidiyor özeniyor. Siz bunun alıcısı olmazsanız buna özenilme oranı gitgide düşecektir. Yani aslında bir nevi arz talep meselesi gibi. Ve biliyorum ki, duyuyorum ki çok fazla insan aman benim de başıma gelmesin, aman benim de çoluğumun çocuğumun başına gelmesin diyerek susuyor, bastırılıyor, çekiniyor, konuşmuyor, dillendirmiyor, bir yerde yorum yapmıyor ya da görmezden gelerek kaçabileceğini zannediyor. Ama bir şeyden ne kadar çok kaçarsan o seni elbet bulur. En çok korktuğun şey, olmasından en çok korktuğun şey bir gün başına gelir. Bu yüzden kesinlikle birbirinize destek olmak zorundasınız. Birbirimize destek olmak zorundayız. Ne olursa olsun konuşmak, dillendirmek zorundayız. Gerçekleri bas bas bağırıp bir arada birlikten kuvvet doğurmak zorundayız. Ekonomiyi bitirelim. Azaleti bitirelim. İnsanlar birbirlerine sevgi saygı kalmasın. Küçücük çocuklar birbirlerini öldürsün. Hiçbir şey yapmayalım. Hiçbir şey değiştirmeyelim. Böyle susalım, çekilelim. Zaten birbirlerini götürsünler. Bir yerden sonra ortalık kızıştığı zaman da zaten istediğiniz şey bu değil mi? İnsanların birbirine girmesi. Düzensizlikten keyif alıyorsunuz değil mi? Zaten Orta Doğu'nun kaderi bu değil mi? Orta Doğu ülkelerini komple böyle cahil bırakalım. Orta Doğu ülkelerini sürekli böyle kaos götürsün. Kan gövdeyi götürsün.
Birileri de bir yerlerde sarayından çıkmasın. Medine hurmasını yesin, manda yoğurdunu yesin, elektrik su faturası düşünmesin, kocaman sarayında yaşasın, elektrik faturasını zaten halka ödüyor. Bizim de cebimize girmeden parayı vergiydi, şuydu buydu o şekilde götürün. Ne güzel dünya değil mi? Adalet de, adalete gelince adalet yok. Düzene gelince düzen yok. Eğitim desen zaten yok. 12 sene okula giden çocuklar dil bilmezler. 12 sene matematik öğrenmeye çalışan çocuklar 20 senede matematik öğrenemezler. Basit işlemleri yapamazlar. Sizin de istediğiniz bu. Cahil kalmış insanlar, birbirlerinden nefret eden insanlar, düzensizliğin olduğu yerde, kaosun olduğu yerde ne yapmak istiyorsunuz? Aklınızda tek bir düşünce var. Bu sistem kötü, bozuk, hadi getirelim. Değil mi? Sonrasında buna dayayacaksınız. Sonrasında getirmek istediğiniz, zaten yapmak istediğiniz sistem bu. Adaletsiz olduğuna inandıralım bu sistemin. Adaleti düzgün şekilde işletmeyelim. İnsanların içini soğutmayalım. Yapılması gereken adaleti yapmayalım da sanki bu adalet sisteminde bozukluk varmış. Bizim günahımız yokmuş. Hadi adalet sistemini suçlayalım ve adalet sistemini değiştirelim. Ne yapalım? Buraya da getirelim. Değil mi? Yapmak istediğiniz şey bu değil mi? Çok beklersiniz. Yapılmak istenilen şey aynı zamanda bu ülkede insanların birbirine girmesi ve büyük bir kaos çıkartmak. Söylenecek çok şey var. O kadar çok şey var ki ama cümlelerimi seçerek konuşmak istiyorum. Seçerek konuşmak zorundayım. Ve böyle konuşmak normalde konuşmaktan çok daha zor. Buraya konuşmak normal cümle kurmaktan çok daha zor. Kendini anlatmaya çalışmak. Sizlerin beni anladığınızı düşünüyorum. Anladığınızı varsayıyorum. Zaten beni anlayan insanlar, normal IQ seviyesine sahip olan insanlar beni çok net iyi anlayabilmiştir zaten. Diğer beni anlamayan insanların beni anlaması için zaten uğraşmayacağım. Karşı görüşte, bu düşüncelerimin karşısında olan insanların zaten zeka seviyesinin ne kadar yerlerde olduğunun bilincindeyim. Sizlerin neler düşündüğünü çok merak ediyorum. Yorumlarda lütfen bu konuları tartışalım. Yorumlarınızı bekliyorum aşağıya. Ve yine aynı şekilde videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine böyle toplumu ve güncel konuları konuştuğum diğer videolarda görüşmek üzere. 15 yaşındaki çocukların, 10 yaşındaki çocukların birbirlerinden nefret ederek, birbirlerini katlederek geçirdiği dönemlerin tarihin tozlu raflarında kaldığı dönemlere geleceğimiz ve çoluğumuzun çocuğumuzun artık huzur içinde yaşayabileceği, bu topraklarda huzurla nefes alabileceği, mutlu, ekonomisinin düzgün olduğu huzurlu bir geleceğe başka bir şey istemiyoruz.
Umarım o zamanlar bizi bulur. Biz göremesek de umarım çocuklarımız görür. Tıpkı atalarımızın bizler için bu topraklarda döktüğü kan gibi, verdikleri canlar gibi, sırf biz bu topraklarda huzur içinde yaşayalım diye onlar gözlerini kırpmadan bizler için can verdiler, kan verdiler, bu toprakları suladılar kanlarıyla. Unutmamamız gereken şeyler var. Onlara çok şey borçluyuz, onlara çok şey minnettarız. Ve bu bilinçte her güne başlamak zorundayız. Kızlı erkekli fark etmeksizin hem mental olarak hem de fiziksel olarak güçlü olmak zorundayız arkadaşlar. Ve lütfen birbirinize sahip çıkın. Çünkü yanınızdaki bir kişiye yapılan adaletsizliğe siz göz yumarsanız o adaletsizlik size de gelecek. Sizin evladınıza da gelecek. O küçük ateşi söndürmezseniz o ateş çığ gibi büyüyecek. O ateş büyüdüğünde hepimizi yutacak. O ateş bizi yutmadan birbirinize yardımcı olun. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Komşusunun başı beladayken sesini çıkartmayan da bizden değildir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a ısmarladık.